Herkese merhaba arkadaşlar. Yıldırımlar Elektronik'e hoş geldiniz. Bugün güç kaynakları iki iki tane güç kaynağı bulabildim atölyemde ancak. Bu on sekiz bin altı yüz elli pildir. on sekiz bin altı yüz elli pil. Bunun detaylı tanıtımı da gelecektir. on sekiz bin altı yüz elli pil. Bu on sekiz bin altı yüz elli pilimiz. Laptop bataryalarının içinde, ondan sonra birçok cihazın içinde kullanılmaktadır. Şimdi sayamayacağım. Bu da aküdür. Bu da eskiden kullanılırdı akü. Bunu biz bir lambanın içinden sökmüştük yanlış hatırlamıyorsam. Bu da eski fenerlerin içinde kullanılıyor, kullanılıyordu. Şöyle kameramızı düzeltelim. İşte güç kaynakları iki birazdan yayında olacaktır. Bu arada görüntülenme sayılarımızda hala düşüş var. Kaç defa söyledik. Artık bizi bir izleyin arkadaşlar ya. Türkiye'nin en çok izlenen elektronik kanalı olmak istiyoruz. Şimdilik görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.